Çekil, bu gölgeli yolda gezinme. Bahar, bakışların yine pek sarhoş. Yanılıp gönlüme misafir inme. Kapısı kilitli, mihrabı bomboş. Mabettir orası, meyhane değil. Ziyalar, kokular, sesler, çiçekler. Ömrünün her gününü, her günü bir başka düğün. Bülbüller koynunda aşkı çiçekler. Güller dökülürler göğsüne bütün. Gerçekten güzelsin, efsane değil. Altınlı başında papatya niçin? Sarı saçlarına pembe gül takın. Git bahar, gönlümde ibadet için diz çöken kızları ürkütme sakın. Kalbime girme, o kâşhane değil. Git bahar, git bahar, uzaklarda gül. Denize renginden hediye bırak. Ufuklarda gezin, semaya süzül. Kalbime sokulma peymane diye. Gördüklerin kandil, peymane değil. Evet.